37. sorumuz 3 arkadaş var arkadaşlar, bunlarla ilgili bilgi verilmiş. Derya 3 günde bir kitap okuyor. Fatih 4 günde bir, Enes 6 günde bir okuyor. Okuduğu kitap sayıları verilmiş. Bize diyor ki aynı anda okumaya başladıktan sonra üçünün tekrar aynı anda yeni kitaplarını okumaya başladıkları ana kadar geçen sürede. Bakalım arkadaşlar, Derya 3 gün, 3 gün sonra ne olur? 6 günde bir kitap daha bitirir. İşte 9 günde bir kitap daha bitirir arkadaşlar. 12 günde bir kitap daha bitirir. Üçünün ortak katlarını bulalım. Aslında 3, 4, 6'yı biz çok kolay burada kendimiz de bulabiliriz. 12 olduğunu gördük. 4, 8, 12, 6, 12. 12 de arkadaşlar 12 gün olacaktır. İsterseniz bakın buradan da bir sağlaması gibi yapalım. 2'ye böldüğümüzde 1, 3'e her ikisi birden bölünür. 2 kere 2, 4, 4 kere 3, 12. 12 bunların en küçük ortak katıdır arkadaşlar. Bu sürede Derya ve Fatih'in okuduğu toplam sayfa sayısı Enes'ten ne kadar fazladır diyor. O zaman arkadaşlar şöyle bir hesap yapalım. 12 günde kaç tane kitap okuyacak? 4 kitap. 4 kitaptan kaç sayfa yapar bu? 600 sayfa. Fatih 12'yi 4'e böldük 3. 3 ile 200'ü çarptık. Bu da 600 sayfa. 6 günde diyor 2 ile çarptık arkadaşlar. Çünkü 2 kitap okuyacak. 12'yi 6'ya böldük 2. Buradan da 500. Bize diyor ki Derya ve Fatih'in okuduğu ne yapar? 600 600 daha 1200 yapar. Enes'in okuduğu kaç? 500. 1200'den 500'ü çıkardığımızda fazlalığını bulmuş oluruz. Doğru yanıtımız D seçeneğidir.